Çok şık adam yalnız. J'ai dit que vous êtes très chic.
Ah, merci. <laughs> Erşan Bey, sizin isminizi çok duymuşum. Yaptığınız işler, filmleriniz çok güzelmiş. Bir gün beraber oturup danışmak isterim.
Amin Bey,
Yapma yapma.
ayakta kalanın kral olduğu bir yarışma. Katılmaz mısınız?
No, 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 no. Amin lütfen hayır dedim hayır. No alkol please, please.
Alev, alev, my love.
I am tedirgin. Please.
Ayakta kalanın kral olduğu bir yarışma.
Erşan Bey, hangi kral ayakta kalabilmiş ki? Ama siz gerçek bir kralsınız.
<laughs> Taçsız kral. <laughs> Ya da donsuz kral Erşan. <laughs> Ay senin öyle bir filmin mi vardı? Donsuz Kral. <laughs>